Türk magazin dünyasında bazı yasak aşklar öylesine büyük yankı uyandırdı ki yıllar geçse de hala konuşulmaya devam ediyor. Bu ilişkiler sadece yaşandıkları dönemin değil, sonraki yılların da en çarpıcı dedikodu malzemeleri arasında yer aldı. İbrahim Tatlıses'in hayatında aynı dönemde hem Perihan Savaş hem de Derya Tuna'nın yer alması uzun süre gündemden düşmeyen bir aşk üçgeni olarak hafızalara kazındı. Tatlıses'in her iki kadından da çocuk sahibi olması yaşananların karmaşıklığını daha da artırdı. Bir diğer çok konuşulan ilişki ise Hülya Avşar ile Kaya Çilingiroğlu arasında yaşandı. O dönem evli olan Çilingiroğlu'nun Avşar ile yaşadığı ilişki büyük bir skandala yol açtı ve evliliğin bitmesine neden oldu. Bu aşk hem ikilinin kariyerinde dönüm noktası oldu hem de uzun süre magazin programlarının ana gündem maddesi haline geldi. Yine Türk sinemasının efsane isimlerinden Türkan Şoray'ın Kadir İnanır ile yaşadığı inişli çıkışlı ilişki de bir dönem büyük ilgi topladı. Her ne kadar ikisi de bu aşkı net bir şekilde kabul etmese de aralarındaki duygusal bağ yıllarca konuşuldu. Bu tür ilişkiler çoğu zaman gizlenmeye çalışılsa da medyanın ve kamuoyunun ilgisinden kaçamadı. Yasak aşklar sadece aşkın büyüsünü değil, aynı zamanda getirdiği karmaşık duyguları ve toplumsal yansımaları da gözler önüne serdi.